Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir kabak yemeği tarifi paylaştım. Kabak sevenler için gerçekten de efsane bir yemek tarifi olacak. Hem çok sağlıklı hem diyet yapan izleyicilerim için mükemmel bir tarif, hem de yapımı son derecede kolay bir tarif. Bu yemeği keşfettikten sonra eminim iyi ki de yapmışım, iyi ki de öğrenmişim diyeceksiniz ve hatta bütün sevdiklerinizle bu yemeği paylaşacaksınız. Bu kadar iddialıyım bu arada. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için toplamda yarım bardak pirinç kullanacağım. Pirinçleri kesinlikle önden ıslatmayın. Sadece akan suyun altında tamamen beyaz suyu gidererek yıkayın. 2 tane havuç kullanacağım. 2 tane havuç yeterli olacaktır. Rendenin kalın tarafıyla hemen havuçları rendelemeye başlıyorum. Havuç ve kabağın uyumuna bayılacaksınız. Zaten bol ekşili bir yemek yapacağım. Zaten tattıktan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kabak sevenlerin en favori yemeği olacak. Bu kadar iddialıyım. Toplamda 1 kilogram kabak kullanacağım. Kabakların dediğim gibi kabuklarını soymadım. Aynen bu şekilde dörde kestikten sonra doğramaya başlıyorum. Çok fazla iri olmasın, çok da küçük olmasın. Bu yemek tarifinde kabakları ne kadar çok küçük alırsanız o kadar lezzetli olacaktır. Bakın görmüş olduğunuz gibi kabaklar çok güzel. İçinde çok fazla çekirdek yok. O yüzden böyle küçük kabakları alırsanız yemeğiniz çok daha lezzetli olacaktır. Çok hızlı bir şekilde yemeğin bütün malzemelerini hazırladım ve artık yemeği pişirmeye başlıyorum. Yarım su bardağı zeytinyağını hemen bir tencereye aldım ve üzerine küçük küçük doğramış olduğum bir tane soğan ilavesi yaptım. Soğanlar sotelendikten sonra 4-5 diş sarımsak ilavesi yapıyorum. Yine sarımsakları da küçük küçük doğradım. Sarımsak tamamen tercihtir. 2 tane rendelemiş olduğum havuçları ilave ettim ve hemen şimdi karıştırmaya başlıyorum. Yaklaşık olarak 1-2 dakika boyunca havuçları mutlaka kavuracağım. Ardından da diğer malzemeleri ilave edeceğim ama havuçları önden kavurmak çok çok önemlidir.
Havuçlar kavrulduktan sonra yarım yemek kaşığı toz şeker ilavesi yapıyorum. Havucu yaklaşık olarak 2-3 dakika boyunca kavurdum. Yağı birazcık gözüme az gelmişti. Yaklaşık olarak 1-2 yemek kaşığı daha yağ ilavesi yaptım. Bu yemeğin en büyük özelliklerinden bir tanesi sebzeleri çok iyi bir şekilde kavurmaktır. Havuçları 2-3 dakika boyunca güzelce kavurduktan sonra şimdi hemen kabaklarını ilave ediyorum. Dediğim gibi bu yemeğin en büyük özelliklerinden bir tanesi sebzelerin çok güzel bir şekilde kavrulmasıdır. Sebze zaten havuç kullandık, kabak kullandık. Havucu 2-3 dakika boyunca kavurdum. Ve ardından da kabakları yaklaşık olarak 3-4 dakika boyunca ara ara karıştırarak kavurmaya devam edeceğim. Kabaklar yaklaşık olarak 4 veya 5 dakika boyunca ara ara karıştırarak kavurdum ve şimdi hemen tuz ilavesini yapıyorum. Toplamda bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilavesi yaptım. Gerekirse tuz ilavesi birazcık daha yapabilirsiniz. Ve pirinçlerini ilave ediyorum. Toplamda yarım bardak pirinç kullandım. Bu yemeği artık daha fazla karıştırmanıza gerek yoktur. Pirinçleri şöyle nazik bir şekilde güzelce dağıttım. Ardından da kaynar su ilavesi yapıyorum. Toplamda 3 bardak kaynar su ilavesi yaptım. Bu yemek çok fazla sulu olmayacak, çok da kuru bir yemek olmayacak. O yüzden su oranı çok çok önemlidir. Bu 3 bardak kaynar su yeterli olacaktır. Biliyorsunuz ki ben bütün yemek tarifleri videolarımda her evde bulunan standart su bardağı 200 ml kullanıyorum. Bu yemeği artık çok fazla karıştırmanıza gerek yok. Çok sulu bir yemek makbul değil, çok da kuru yemek olmayacak. O yüzden vermiş olduğum su oranı tam gelecektir. Bu arada görmüş olduğunuz gibi rengi de muhteşem oldu. Ve geriye sadece limonu kaldı. Yaklaşık olarak 4-5 yemek kaşığı limon suyu ilavesi yaptıktan sonra hemen tencerenin kapağını kapatacağım ve kısık ateşte yaklaşık olarak 30 dakika boyunca veya 35 dakika boyunca pişireceğim.
Ve aradan toplamda 30 veya 35 dakika geçti. Yemeğin altını kısa almıştım. Şöyle hemen kontrol ediyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Eğer kabaklar piştiyse yemek de artık pişmiş demektir. Gerçekten de muhteşem bir yemek oldu. Yemeğin suyu tam geldi. Kabaklar piştiyse artık yemek de pişmiş demektir. Kısık ateşte pişirdim. Gerçekten de 10 numara bir yemek oldu. Biliyorsunuz ki zeytinyağıyla yaptım. Ve zeytinyağlı yemeklerin de servisten önce mutlaka en az 1 saat boyunca dinlenmesi gerekiyor. Ve artık yemek pişti. Gerçekten de 10 numara bir yemek oldu. Tabii ki de zeytinyağlı olduğu için en az 1 saat boyunca dinlenmesini tavsiye ediyorum. Gerçekten de yemelere doyamayacağınız muhteşem bir yemek oldu. Hem yapımı çok basit, hem sağlıklı, hem lezzetli. Üstelik doyuruculuk oranı çok yüksek bir yemek. Zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Diyet yapan izleyicilerimin mutlaka bu yemeği yapmasını tavsiye ediyorum. Zaten tattıktan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Tencerenin altını kapattıktan sonra yarım demet ince ince doğramış olduğunuz dereotunu mutlaka tavanın üstüne serin ve 1 saat boyunca dinlendirin. Ardından servisini yapın. Gerçekten de 10 numara olacak bu şekilde eğer yaparsanız. Böylesine lezzetli bir tarifi sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Bilhassa diyet yapan izleyicilerim, sağlığına önem veren izleyicilerim bu yemeği mutlaka tatması gerekiyor. Aynı zamanda kolay, lezzetli ve pratik yemek tarifi arayanlar için 10 numara bir yemek tarifidir ben de. Böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.